Ha? Kapı bug'ı mı?
Kapı bug'ı, kapı bug'ı.
Var mı hala?
Var ya.
Buradaki en büyük dürbün 2x şey 3x kanka ona göre.
Abi 3 tane 4 tane
4 la 4.
Akın
bot kaçma.
Neredesin?
abi CBL'de diye bir silah
Aa o
Marked a location.
var burada, bu ne?
yeni silahı alsana üstüne, ben alırım senden.
Alma alma.
Akın abi bak.
Marked a location.
Ne oluyor ya her yerde?
Oğlum bu
Sen onu, Akın sen onu baymadın mı?
Bu da ya.
bir tane daha vardı, bir tane daha vardı. <laughs>
Aa pardon ben
Bu da yeni
Ne diyorsun ya?
Aha.
bunu baydın zannettim.
silah verse bir.
Yeni silahı buldum ben.
I got supplies.
Baturgama'ya götürüyorum. Gel. Gel vereyim.
Buldum buldum.
Bana verse.
Bende var var.
Tamam gel verdim. Akın menzili çok yüksek kanka.
Bana vereyim.
Kanka bu nasıl biliyor musun? Keskin nişancı hem de pompalı.
Abi bana verse biz kadar şimdi.
Keskin mi? Gel vereyim kanka.
Adamsın. Gel abi.
Dürbünü açtığımda keskin nişancı. Beyler buraya gelin.
Allah Allah.
5 atın bu.
Tabii canım.
Pompalı pompalı.
Aa pompalı lan. Aa, anladım. Biliyorum biliyorum.
Uzağa vurunca da keskin nişancı oluyor dürbünü açtığında. Efsane bir şey lan.
Allah
Aynen aynen.
<laughs> Vallahi.
Allah.
Aynen onu bilmiyor muydun psikoloji?
Vallahi bilmiyorum.
Dürbün yok mu?
Bakın şurada şurada şurada.
Marked a
Gördüm gördüm.
Bak şimdi bak bak.
location.
Arabayı görüyor musun? Bak şimdi lastiğini
Bak şurada adam
Düşman görüldü.
patlatacağım aşağıda.
var şurada. Oğlum AMR değil lan bu.
Enemies ahead.
Devre.
Gördün mü? Bak lastiğini patlattım uzaktan.
Aa sandık var Akın. Ne sandığı la bu?
<laughs> Oo, oğlum loot attı. Oha. Bir sürü loot attı.
Çök çök. Hiçbir şey yok lan.
Buradaki adam bot mu ya?
Help!
Öleyim öleyim.
Bilmiyorum.
Help me. Hayır.
Araba geldi. Tepeye araba geldi.
Helal.
Marked a location.
Devreyi kaldırın.
Hayır.
Batırgam hayran tut beni tut.
Dur dur dur. Şunu vuruyorum.
Ana vardım oradan.
Yalnız var ya burada çok bot varmış lan.
Abi çok bir kere mi?
Kanka 10 puan veriyor la birinciye.
Hadi canım.
Çok iyi değil mi? Valla. Bugün 10 puan hatta.
Oğlum biz burada Fatih olmadık mı bugün? <laughs>
Abi bugün burada Fatih oluruz bu arada.
Bak buradan sıkıyorlar da neredeler?
Enemies ahead.
Ha kendi kendine kalkıyor.
Olsa aynen.
I'm knocked down.
Allah. Ben galiba yaşayamıyorum. Kamyona girilmiyormuş.
Ölme ölme ölme. Ha gerçi şey yaptı.
Bunlar kalkmış da.
Geliyorum şimdi.
O adam ne kadar ghostmuş lan. Vay arkadaş.
Oğlum şunu bir işaretleyin bana ya. Ben hala göremedim adamı.
Kanka gelmiyor mu infolar?
Marked a location.
Lan geliyor da gözükmüyor ki. En tepede mi?
Koş koş koş.
Aha.
Ya info attığımız yerde işte.
Aşağı düştü biri.
Akın tut ölme.
Zaten bak şunun çatısında.
Emre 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 Emre. Tutabilirsin beni Emre.
Tamam.
Tut tut tut. Batırgam bu da tutasın.
Yok yok.
Şunun üstünde abi.
Tutun tutun.
Düşman görüldü.
Şey öbür arkadaki.
O bot mu adam mı?
Bot herhalde ya.
Bilmiyorum.
Biri aşağı düştü ya diyor, gel şunu oynayalım ya.
İyi düşün kanka bot olur.
Arkadaşlar yeni harita bu, yeni harita.
Abi kit varsa. Kitten
Git attım. Attım diyorum.
geleyim.
Bu ne lan?
Şuradan biri aşağı düştü ya.
Suya
Enemies ahead. I got supplies.
Adam aşağı düştü.
Kitteyim abi bekle acele etme.
<laughs> Adam uçurumdan yuvarlandı. <laughs>
<laughs>
Yeter ya.
Helal olsun.
Yeter lan. Allah.
Help!
Devre orada. Oo.
Ya <laughs> Silaha bayıldım bu arada.
<laughs>
Erenci de yok değil mi?
Bunda var ya AMR havası yok mu Diewro?
Var abi ya oğlum.
Değil mi? Sanki AMR gibi.
Mükemmel bir silah.
Öyle bir şey.
<laughs> Diyecekler ki pompalı nasıl keskin oluyor.
Sağıma geldi. Bekle kanka.
Sen arbaleti gördün değil mi?
Marked a location.
Bak şimdi izle arkadaşlar, izleyin. Çat çat. Gördün mü? <laughs>
Kanka arbalet var burada.
I got
Allah Allah.
Alevli.
supplies.
O AVM vs
Ali, he o.
Barrel.
NS 2000.
Nerede bu adam? Tepeden sıkan. Ha ağaçta. Burada beyler.
Enemies ahead.
Ay headshot yedi. Basıyorum. Canı bir onun. Büyük ihtimalle öldü.
Akın abi Enes de vurun, Enes de.
Neyle?
Enes.
Pompalıyla yani pompalı adamlar ne yapamam.
Ne Enes'i oğlum, Enes kim?
Enes de işte. Hadi Batırgama, hadi Batırgama.
Lan!
Aldın onu Batırgama'ya.
<laughs> Oğlum.
O asist yapmışım. Helal lan bana.
Oğlum bu silah. Aha 4x varmış. Aa AVM de var.
AVM.
Yok ben bunu oynayacağım.
Almıyor musun abi?
Abi
Yok bunu oynayacağım.
Tamam.
Enes varken ne gerek var? Bunun mermisi de bitmiyor lan.
Bunun adı Enes mi?
Kendisi doldurayım.
Aa harbiden lan.
NS.
Neyse diğeri
ES200. Ben de diyorum Enes kim diyorum.
Şimdi Aa, arkada bot mu ya?
Nerede?
Bot şurada abi.
atlama.
Marked a location.
Daha son iki adam kaldı lan.
Bak gördünüz mü arkadaşlar? Hem pompalı hem keskin nişancı. Oğlum bu silah Erangel'de yok değil mi?
Yok.
Yok kanka.
Olsa var ya full bunu oynarım.
Herkes bu silah oynar. Bence inşallah gelmez oraya. <laughs>
Erangel'da bu arada bisiklet var. Batırgama.
Ha gördüm gördüm aynen. Sabah gördüm.
Bir içecek var.
Ama işte bu menzili nasıl ya?
Hadi.
Nereye kadar sıkıyor acaba?
Onu bilmiyorum. Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz bu arada hepiniz. Teşekkür ediyorum beyinler için. Nasıl, beğendiniz mi siz yeni modu? Yeni haritayı daha doğrusu. Mod daha gelmedi. Bu yeni harita.
Koşuyor. Badiyordu.
İki kişi kalmış oğlum. Dur dur.
Abi bir tanesi baymak isteyeyim ya.
Ha silahla mı? Bay o zaman bir kişi.
Göster kardeşim.
Hadi be.
Ya tamam yeter. Keyfini aldım ben.
<laughs> Ah lan.
Batırgama'nın yüzünden
Batırga ölüyor Batırga.
Yo yo yo. Bunlar iki kişi mi orada?
Evet ikisi de orada.
Ah alsana beni.
Hadi.
Birini bayıltın ama.
Baygın.
Baydı abi.
Helal.
Baygın.
Tamam kaldırsın.
Ha, kaldırmaya gidiyor.
Baygını çekmeyeceğim gördüm de.
Dur şimdi dayı oğlu. Tek bombayı hallediyorum bak izle. Can basmadan.
çekildim. Üstüme susamasın kanka çekildim.
Aynen aynen.
Baturgamen'in meşhur bombası.
Hemen öldürme abi, dur sandık açacağım.
Bak izle. Boom.
Aa sıçradı bile.
<laughs>
<laughs>
İşte olay budur.
Aynen öyle.
Kaç puan verecek bakalım.
Bakayım kaç puan? Bence bir 6 puan verir ya. En fazla 6.
Victory belongs to us.
6'dan fazla vermez. Oha ne? Ha 16. Ha ilk maç oğlum bu. Ay ben de 16 puan gördüm.
Kanka
Ben de 6 verdi. 6.
6. Bana da 6 verdi normalde. 10 puanı oyun veriyor ilk maç. 16.
Diewro sana bir kötü haberim var kardeş.
6 puan.
Var mı?
Aktiflerde gözüküyor.
Hani buraya iniyoruz. Bak burayı temizleyeceğiz. Roza'ya gideceğiz. Kalacak 40 kişi.
Orada orada kanka. Silah varsa havada burada.
İzleyin.
Şuraya atladım ya.
Marked a location.
Lan Akın abim bu.
Oğlum benim o.
I got supplies.
Bir kişi vardı abi.
Var var, ek bina indi.
Ek binada.
Marked a location.
Binanın çatısında diye bırak.
Pompalamadım.
Ne psikolojik?
Ek binanın çatıda kanka.
Tamam.
Normalde mod olduğu zaman hani kalkacağımızı bildiğimiz için rahat rahat keyifli keyifli oynuyorduk. Abi şimdi
I need a scope.
tak diye çıkıyor adam, tak diye çekiyor bir de. Hiçbir şey yapamıyorsun.
Patlamaya hazır bomba gibi orası.
Diyene pompalı veririm.
Hiçbir şey olmasa bile kaldırma olsun yeter.
Aynen. Beba.
Lan.
Aa.
Çaldım çaldım. Ya ben şu kayanın oradaki adamı vurdum mu anlamadım ya. Şurada bir Victor Reis bayılttım mı bayıltmadım mı onu anlamadım.
Enemies ahead.
Hazırlan. Bak gördünüz mü ne dedim arkadaşlar? Skull'a atlayacağız, Roza'ya gideceğiz, lootlanacağız. 40 kişi kalacak dedim. Bak 3 biziz, çıkar 43 kişi.
500 IQ harbiden.
<laughs> Oğlum oyun var ya artık.
Tertemiz.
Aktif kanka otomatik aktif.
Oyunun artık şeyini biliyorum, dilini bile biliyorum. <laughs> Her şeyini öğrendim.
Kaç kill kanka? Onu da söyle.
Kaç kill?
Tahmin et.
Oyun sonunda 12-11 bende olur. 3-4 sende olur. 4 Diewro'da olur, yeter ya.
Tamam.
Fazla.
Tamam.
Ben 3-4. Sen rahat ol. One man squad geliyor.
Sana geçen gün hatırlıyorsun değil mi? 3 kill alacaksın dediğimde. Sen rahat ol 15 kill dedin. Kaç kill aldığını söylemek ister misin?
Abi şimdi dur. Oraya karıştırma. Oraya karıştırma. Orada babamın cüzdanı kayboldu diyorsa bileyim.
<laughs>
<laughs>
Her türlü alırdık onu.
Burayı çok abartmışlar kanka bak.
Ha bura.
Burayı çok abartmışlar.
Yo yo çok iyi yapmışlar.
Kanka buralar önceden tarlaydı.
Oğlum biz... <laughs>
<laughs>
Akın abi çok iyi yapmışlar bu arada ya.
Oğlum tamam da
Abartmamışlar.
Ben...
çok kalabalık. Baksana her şey, bir sürü şey var bak.
Adam mı var?
Ya abi tabii ki de kalabalık olacak. Nakliyat yeri baksana.
Ha, bak bir de karşıya bak. Buralara.
Enemies ahead.
Harbi ha, güzel olmuş.
Adamlar nakliyatçı yapmış abi burayı.
Şuraya da küçük hangar koymuşlar.
Enemies ahead.
Bak tekneler mekneler de var burada, görüyor musun?
Nakil yeri abi bura. Hadi.
Kas buldum
Vapur var bu.
İyi olmuş ya.
ha.
Bir tık abartılmış gibi sanki ama iyi olmuş yani.
Psikolojik vapur var vapur. Gel gel.
Nerede nerede? Çekil çekil çekil.
Ah be, burası eskiden hep dutluktu be.
Konteynerları bindir. Buralar çöldü be.
Benim dede satmış burayı.
Su bulamaz.
2 tane tavuğa satmış. Sonra böyle olmuş işte, görüyor musun?
Ah ulan ah.
Milyonluk yer be.
Ey ulan be.
<laughs> Var ya öyle şeyler. Arkadaşlar sizde var mı hiç?
Tek atmışlar köprüde.
Bazen görüyorum böyle çok güzel yerlerde zamanında işte.
Marked a location.
İki tane tavuğa mı iki tane horoza mı ne satıyorlar arsaları falan.
Hmm.
Şimdiki değeriyle ölçüyorlar.
<laughs>
Vallahi bak öyle bir şey var ha.
Öyle var var.
Şimdiki değeriyle ölçüyorlar.
Tavukla.
Aynen aynen. Diyor ki hani mesela adam diyor ki o zaman
Ben de duydum.
Fişek var solda.
burada ne mısır yetişir diyor.
Marked a location.
Anladın mı? Ne bir şey yetiştirebilirim ben diyor. Anladın mı? O yüzden satıyor.
Anladım.
Çok ucuza satıyor yani. İki tane horoza satıyor mesela. <laughs>
Oha ya.
Ha benzinliğe gideyim dur.
Benzin bastım ben.
Tamam bir daha gidelim, bir şey olmaz.
Abi fişek gördün değil mi? Bak karşıda.
Marked a location.
Tamam.
Aa var var gelmiş.
Gelmiş değil mi? Değişmiş.
Gelmiş gelmiş. Abi baksana.
Ya.
Bir jeton. Ha 1 liraya. Doldurun lan. Paranız yok mu?
Nereden dolduruyor?
Kaç kaç. Ben alacağım.
Nereden?
10 saniyeymiş.
Yakıt dolduruluyor.
Nereden?
Kanka direkt arabadayken biniyorsun.
Oha doluyor doluyor bak bak bak.
Evet evet doluyor.
Geliyor.
Dolarken görüyorsun.
Vallahi mı?
Hayır hayır dolarken görüyorsun. Ha bak
Hmm.
Aa.
doldu.
<laughs> Vallahi.
Çok iyi değil mi Akın abi?
Ben bunu var ya daha PUBG'nin
Bu zamana kadar
Tam köprüde.
4.
Watch out!
5. sezonunda bunu diyordum ya.
Fişek bir şey yok. Akın abi nereye gidiyor?
Nerede oğlum? Köprüde mi?
Abi köprü karşısında.
karşıda.
Ha karşıda.
4 kişi var. Oha tekmiş lan.
Nerede?
Dropta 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 nasıl görmüyor?
Dropta.
Bas vur onu yapıştır kafasına.
Dur.
En az 2 bu arada. Hadi hadi hadi.
Ne?
Adam istifimle
Öyle olsun.
Kanka bir şey diyeyim mi?
boğdum ben.
Headshot 3 tane body. Normal mi?
Abi bak bir Toroslar bir buggy var ha ona göre.
Tamam.
Kafaladı aldın. Oy.
Al oğlum al al şunu.
I'm knocked down!
Beni çekme. Vur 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 in in.
Eğim alamadım lan.
İn vur.
Helalsin dayı.
Helal olsun.
Eğim alamadım lan.
<laughs>
Ben kaldırıyorum kanka.
Vay be. Nidem be. Nidem nidem.
Bunda keskin vardı galiba. Aynen AMR. MG var beyler.
Sıkı
Ha.
Ha motor motor.
görürsem
Marked a location.
Yapıştır.
Dropta duracak.
tek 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 tek.
Can
Mori.
Mori Malboa.
I got supplies.
O AMR.
O AMR var boy.
Kardeşim arabayı sürdünüz, yılın vuruşu geldi.
Akın abi yılın vuruşu ön tarafta olur bu arada.
Geç o zaman şöyle al bakayım.
Akın abi alo. Ha adam.
Geçtim, sen niye bana hep acele ettiriyorsun ya? Bekle oğlum, 2 saniye bekle.
Yok öyle bir şey yok.
Hemen var ya böyle
Hızlı adamız.
Çabuk çabuk çabuk.
şey gibi ışık hızında şey istiyor ya çocuk.
Abi hızlı oynayacağız bu
<laughs>
Akın abi öne geç bu arada.
oyunu Akın abi.
Alo. Akın abi alo. <laughs> Bir dur lan.
<laughs>
Adam panik
<laughs>
Abi bizim farkımız bu.
yapıyor. Araç right, araç right.
Hızlı oyuncuyuz.
Adamın her şeyi acele ya.
Kasıntı geldi ama.
Sen daha da o.
Oyunda hızlı. Normalde hızlı. Daha ne olsun?
Sky bizi araç right'ına getirirsen bittiler bu arada.
Aynen direkt AMR'ye vurdum zaten yarı canları gider kanka.
Tamam çekil.
Ve sağda durdu var.
Sağda.
Ağaçta ağaçta. Aldın. O.
Tehlikeli. Baygın.
Bas bas, canları çok az ağaçta. Şarjodayım.
Solda solda.
Allah. Beyler sağ varmış. Bayılttı mı Diewro? Tamam. Psiko o ağaca bomba at.
Baydım.
Bir kaldı zaten. Ağaca bomba. Yolla kanka.
Bekliyorum kanka seni.
Aa dur, o zaman gitti.
Helal. Öldüler mi?
Hayır hayır ölmedi.
Var var bir tane.
Var mı? Tamam.
Gel.
Var var abi.
Tamam can basıyorum bekle. Bir mi?
Bunlar karşıya da çıktı ama.
Bir. Bir kişi var.
Bir
Tamam. Gel.
Baygın var mı bilmiyorum. Ağaç arkası.
<laughs> Tam sıkacaktı.
helal ki. Bu kadar.
<laughs> Daha güzel olur. Ah arka var.
Geldiğimiz taraftan.
Daha şimdi oradan geldik be. SKS sesi değişmiş bu arada.
Vallahi. TKS güçlendirilmiş bu arada. İki mermi yersiniz ona göre.
Abi güçlense ne olur, sesi değişmiş ya. Tüh. Ne güzel ses vardı.
Nerede o?
Şuradaki evler var ya.
İleride.
Marked a location.
Aa kastı. Arabalar burada.
Evler.
Enemies ahead.
Ay kasıyor. Oo. Adam arabayla birini ezdi. Helal olsun dayı ya.
Vurdum. Buradaydı.
Enemies ahead.
Helal olsun. Tam onu ezdi abi.
Marked a location.
Bak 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 Batur Batur bak.
Gördüm gördüm.
Yapıştır onu.
Yapıştırın yapıştırın. Arabaların canı çok az ha. AMR'ye vurdum.
Aa, bir tane as.
Çektim onu. Çektim onu. Aa bayılttım lan, çekmemişim.
Baydım hadi bas.
Aa, tam son adam.
E basalım.
Yok. Kaldı.
İki kişi kaldı bas.
İki baygın yaptınız değil mi? Gidene kadar kaldırır ki.
Tam birisini kaldırır.
Kaldırsa ne olur ya Akın abi, sen rahat ol.
O da
Sol
Vururuz zaten.
doğru.
Rahat rahat.
tepeye alalım abi direkt.
Aynen sol tepeye
Şuraya bak.
Marked a location.
alırsak hallederiz.
Şuraya taktik vermek gibi olmasın ama.
<laughs>
500 IQ.
Helal olsun. Evet aldım.
Aa evet.
Ha, benzin bitti.
<laughs> Acayip güzel taktik.
Evet.
Evet şimdi adam oraya alacak ve patates.
Vallahi alırsa direkt patatesiz.
Rahat ol diyor.
Şeyle.
Dörtlü abi, dörtlü seçebiliyorum.
Evin sağında.
Allah Allah.
Evin sağında. Sağında.
Duvarda da mı var en sağ?
3 olabilir ha.
Duvara mı geçmiş bu?
Köşede. Köşede köşede.
Marked a location.
Evin arkasında arkadaş tutuyor abi. Bir şey attı koca yere.
Lan lan. Dur kanka.
Bir bomba 3 kill. FFP Team GG.
2 mi 3 mü lan?
3-3.
İkiler, ikiler mi? Üçler mi? Değiller mi?
3'tür abi. 2 baydık ki zaten. Aynı anda. Nasıl 2 olsun?
Ayak izi 2 tane var o yüzden. Tam birisini
Yo, 3 abi.
Yandı o.
çektik ya Diewro.
Çekmedik ki, çektik mi?
Ha, buradakini çektiniz mi ki?
Marked an enemy's death
Çektim
Aa tamam.
crate.
canım birine.
Tamam o zaman 2'dir abi.
Diewro
2'dir 2'dir. Şurada adam.
<laughs> şimdi.
Marked a location.
Oynuyorum ya solda.
El al.
Çatıya atladın kanka.
İçeride abi, içeride.
Diğeri sis içinde olabilir.
Hayır hayır, içeride, evin içinde.
Evin içinde.
Evin içi mi? Dur.
Marked an open door.
Sağ odada galiba. Ya da dışarıdaki oda şeyde de olabilir.
Bomba attı.
Duvar.
Bence adam sisin içinde ama.
Yo yo. Ya evin duvarında ya da içinde abi. Sesi aldım ben.
Aa burada içeride.
İçeride değil mi?
Marked a location.
Şurada şurada.
Lan dayı
Lan.
Abi.
Help!
Lan bitirmeyin beni.
Lan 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 lan. Aa bitirecek. Go.
<laughs>
Ha bir canı var.
Kanka 26 saniye.
Ne bitiriyorsun lan adamı?
Akın abi bak, bayılırsan seni görmem ha, nereye gittiğini.
Nasıl yani? He, beni görmüyorsun değil mi?
Adın yazmıyor zaten.
Ben koşuyorum, alana
I got
Ona göre.
koşuyorum, gel.
supplies.
Ona göre oyna ha.
Tamam söylerim.
Maklerim vardı ya lan.
McLaren arkadaydı değil mi?
Hmm.
Gireriz ya böyle. Lan psiko adamı AMR denedin de.
<laughs>
Ah be.
Boşver biz kadar ya. Canı sağ olsun Batıkan abi, değil mi? Hele.
Beni almanız lazım diyorum.
Canım sağ olsun mu kanka?
Canı sağ olsun kanka.
<laughs>
Ayıpsın.
Yine olmanız lazım. Oo, ayıp ettin şimdi bak. Lazım. Çok lazım.
Bence ön tepe boştur. Fişek orada ya, adam oraya gelmez. Tek zaten. O yüzden ön tepeye gidelim.
Gelir gelir.
Yok lan.
Ya bu drop için ölenler var ha.
Gelir gelir.
<laughs> Her türlü gelmiştir.
<laughs>
Ha bak geldi bile.
Aa bak gelmiş plakım.
Drop'un
<laughs>
Marked a location.
orada mı?
He, drop'un orada.
Tamam abi. Abi büyüksün abi. Abi kusura bakma abi.
Drop'ta mı ağaçta mı lan?
Drop drop.
Abi ağaca gelecek muhtemelen.
Hmm.
Bir tane vurdum. Headshot atayım dedim de bari.
Ben şöyle biraz sağlı geçiyorum da. Adam şu an bana koşacak. Ha gördüm.
Bak şimdi adam bakar mı?
Lan niye alıyorsun lan drop'u? <laughs> Adam bak fişeğimize geliyor.
Helal ki.
Beleş fişek almış ha.
Vay.
We're the best.
15 yıl 3 kişi güzel.
Helal.
15 2 1. Bak ne demiştim? 12 kill ben alırım demiştim. Pyscho 3-4, Diewro 3-4. Ben 12 almadım. Sizin yerinize almışım işte. <laughs>
Tertemiz.
Ben.
Aşağıda çekebilirsin abi.
Dayıya bak, 2 tane asisti var.
İstediğin.